Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper Doğan. YouTube Klasman dördüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? Sizden sonra Klasman ikiye yükseldim. İlk videolarda Klasman üçtük. Şu an ikinci klasmandayım. Aben, Abenable. Nasıl bir isim ya? Böyle bir arkadaş geldi. Bakalım ne olacak? Stadyumunun formamı seçeyim ben. Böyle ideal. Güzel böyle, sıkıntı yok. Suarez yüksek geldi. Messi niye düşük geliyorsun ya? Çık abi. Patrick Vieira. Matthews. Rummenigge. Bellingham. Tamam. Gullit'in kötü gelmesi iyi olmadı ya. Abi şöyle yüksek olsun. Ya keşke böyle kaç oyuncu böyle gelse de iyi olurdu. Neyse. Bakalım başlayalım. Bakalım rakip nasıl oynuyor. Bunu bir ölçelim, biçelim, bir tartalım.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Merhabalar. Spiker olması güzel ya. Hiç çoktan iyidir yani. Ne oluyor hocam?
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Ne oluyor şu an?
Bu harika atmosferde
Geldi.
düdüğün sesini duyduk. Cannavaro ön sezilerini devreye sokuyor. Evet, bakalım ne karar verecek.
Penaltı. Hı.
Karar penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı.
Bak bak.
Evet, savunmasız kalmışlardı.
Defansa bak.
Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Sağ mı sola mı atacak?
Karşılaşmada önemli bir an.
Sağ mı sola mı atacak? Ortaya atabilir mi? <laughs> Ortaya attı.
Başarısız bir penaltı.
Evet evet.
Evet, yani beden dili uzmanı değilim ama topa yürüyüşünden işlerin yolunda olmadığı anlaşılıyordu.
Güzel.
Sağa doğru geri ortaya yolladı.
Penaltı kurtardık. Bu bizim için iyi bir şey.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Bak.
Ve top dışarıda.
Buraya gider mi? Hata gelir mi? Ee,
İyi okudu. Etkili bir hamle. Gullit.
bak. Zing.
Şut çekiyor.
Ah be. Tam kaleci Oliver Kahn yiyemiyor.
Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Suarez kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ya Gullit niye kullanıyor?
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Kurban olduğum ya. Gullit niye kullanıyor ya? Oho.
Barcelona için güzel bir karşı atak şansı. Ve müdahale geldi. Neymar kabahatinin farkında gibi.
Güzel.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Neyse. Güzel güzel.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Aa!
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Barcelona için kontratak fırsatı.
Ya abi her şeye fol ama ya. Her şeye fol ya. Ona fol, buna fol. Bu de bu Suarez'e fol özellikle. Penaltıyı da bu ibne yaptırdı. Kurnazlık var diye bu kadar da olmaz ki.
Önü açık. Suarez. Güzel bir müdahale.
Bak, ha, tamam fol varmış.
Güzel aşırttı.
Avantaja verdi.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Güzel.
Karşı atak başladı. Çok önemli bir müdahale. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Çok yerinde bir müdahale oldu. Mateus. İşte şut.
Güzel, güzel, güzel.
Kıl payı kaçırıyor.
Patrick Vieira'dan topu kaçırmamız lazım orta sahada. Paslaşarak başlayacağım.
Uzun menzilli bir top.
Bir boka yaramadı.
İleri pas.
Abi şu Vieira'dan kurtulmamız lazım. Güzel.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Güzel. Oradan gol gelir mi?
Mükemmel vurdu gönderdi.
Çabasının karşılığını aldı.
Ya o mor morlu bir şut atacaktım da.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Dedim belki tam gelir.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Deneyelim yine şuradan.
Kafa topuna çıkıyor.
Aa.
Evet, kötü müdahale.
Ya abi her zaman bir foul foul.
Serbest vuruş.
Ya ben o zaman ikili müdahaleye girmeyeyim o zaman. Yani hiç hiç gerek yok ki. Bu futbol yani ya. Bu nedir abi ya? Ha.
Barcelona kontratak yapabilir.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Alabilirdim.
Barcelona karşı hücum fırsatı arıyor.
Ben de
Bellingham.
ben de diyorum. Bende olmuyor ya.
Gullit. Lam.
Çok güzel.
Enfes bir hamle.
Oradan vurmam lazım.
Suarez.
Ya kaleci.
Mükemmel.
Mecbur lazım.
Tepki vermekte hiç gecikmedi.
İkili sıkıştırmaya girdim. Bak.
Suarez çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Bak ikili sıkıştırmaya girdim. Geçti ama ikili sıkıştırmaya girince
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
ben sıkıldım. Sen sıkılmadın mı ya? Hadi be.
Ani bir kontratak şansı. Sola yolluyor.
Alabiliriz.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi.
Çok güzel.
Suarez.
Ama devam yok işte.
Gullit. Messi kendini yerde buluyor. Etkili bir müdahale.
Bana niye yok? Hakem bana niye yok mesela penaltı?
Suarez. Karşı atak geliyor.
Mesela adama var mesela. Ne kadar güzel ya.
Araya girdi. Güzel hamle.
Adama var mesela, bana yok.
Lam. Lam. Karşı atak gelir mi? Ve müdahale geliyor.
Ya Messi de Messi alamıyor Carlos'tan. İkidir Carlos'tan alamıyor.
Kaan uzun oynadı. Rummenigge. Suarez.
Çok güzel. İkidir Messi Carlos'tan topu alamıyor maşallah.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Mateus.
Top bacağının arasından geçiyor mübarek. Abi normalde onları bizimkiler alır.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Bu foul ama okey.
Ve faul. Karar serbest vuruş.
Keşke foul olmasaydı da orada bir kontradan yapıştırırdık ya. Neyse. Kim var? Bir şey yok.
Şurada Carlos'un tarafında.
Gullit.
Abi geçmez ya.
Güzel oynadı.
Geçse güzel olur da.
Bellingham. Lam.
Böyle bir şey deneyeceğim abi.
Güzel bitirebilecek mi?
Çok... Aa! Vur!
Yeniden deniyorlar.
İşte bu be.
Gol geldi.
Çok güzel, çok güzel.
Gol için müthiş bir zamanlama.
İlk yarı bitmeden zıplattık.
Devre arasına girmeden önce keyifleri yerine getiren golle soyunma odasına coşkunun hakim olacağı kesin.
İlk yarı bitmeden zıplattık bir tane. Yani zıplatmamız.
Suarez fırsatçılığını konuşturuyor.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
Oraya atmadım. İnan oraya at oraya atmadım ya.
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Galatasaray öne geçiyor. Deniyor.
Oraya atmamıştım bak.
Kafaya koymuş. İzini bırakacak.
Messi atmadım, Messi'yi attım ya.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Ben Vinicius Junior'ı attım. Ben sol tarafa atmıştım.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Rodri. Güzel bir pas geldi. Yola devam ediyor.
Hadi.
Suarez. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi?
Ay ay.
İzleyip göreceğiz.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Yapma be. Üf.
Galatasaray güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Çok güzel. Oraya atmamıştım. İnanır mısın?
Ve müdahale geldi. Bellingham, Messi, Messi ezeli rakibiyle karşı karşıya.
Bir orta.
Tehlikeyi görüp müdahale etti.
Bunlara penaltı yok.
Rummenigge, Mateus, kontratak fırsatı.
Ölsün ya.
Güzel okudu. Bellingham, Suarez, sağ kanada oynadı. Gullit, nefis bir müdahale. Tempo yükseltebilirler. Mateus iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Can sıkıcı bir durum.
Adam oradan buradan geliyor.
İleriye oynuyor. Galatasaray tek farklı önde. Messi.
Mesaj açık. Top geçer ve şut geliyor.
Be.
Sıra dışı bir müdahale.
Ah be.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz.
Ben bir ara şu ayarı çekeyim. Çekiyorum da Messi kornerler Messi yapıyorum. Özellikle Gullit mi geliyor anlamadım ki.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Peki.
Mateus. Defansın arkasına hemen müdahale etti.
Böyle ters tarafa
Davetkar bir top. Şimdi kontratak zamanı. Müdahale hiç gecikmedi.
biraz hızlı olsam var ya ne çok güzel şeyler olur.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Mateus. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta bir sıfırlık skor var.
Hadi. Geçer mi? Ya yapma.
Mateus.
Beşikten falan geçiyor ya.
Kontratağa başlatabilecek mi?
Oradan top geçmemesi lazım ya.
Güzel yakaladı. Lam.
Terse şöyle bir oynasam. Hı? Çok güzel.
Aradan bir pas.
Gullit.
Başarabilir mi?
Ya.
Ve top boşta kalıyor. Mateus. Kontratak şansları var.
Ya ona geldi.
Neymar iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Yine mi foul? Yine mi? Kime bu sefer? <laughs> On hakem var ya. Hemen foul. Yine Carlos'a bir şeyler deniyor ha. Ne kadar çok seviyorsunuz lan şu Carlos'u.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Ya oyun yine saçmaladı ya.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Aha.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
O pasları ben atsam bak topu önünden geçiyor ya.
Mateus. Bellingham. Neymar. Rodri. Lam.
Diyeceğim, mecbur dikeceğim. Oyun saçmalıyor.
Çok güzel okudu. Gullit.
Çok güzel.
Yakalayabilecek mi? Vites yükseltiyor.
Alım atmıştım ya.
Ve top takıma geri dönüyor. Bellingham.
Oralardan denedik olmadı. Bir oyuncu değiştirmem lazım.
Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Topun çıkması lazım.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktası
Mateus.
umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Vinicius Junior İleriye oynamak istiyor. Daha ileriye gönderdi.
Oyuncu değiştirmem lazım. Oyuncu değiştirmem lazım.
Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Oyuncu değiştirmem lazım. Oyuncu değiştirmem lazım.
Kaleci uzun oynadı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Neymar hedefini bulamadı.
Oyuncu değiştirmem lazım. Oyuncu değiştirmem lazım. Topun çıkması lazım. Gol mü yapalım abi birine ya?
Kısa ve isabetli paslar.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Ya topun çıkması. Çık abi, top çık.
İşte karşı hücum için fırsat. Ve müdahale geldi.
Ya maç bit. Top. Adamlar yoruldu yoruldu.
Baresi ileri doğru, ağır baskı meyvelerini ve bitirdi.
Bitti. Bitti.
Galatasaray kazandı.
Neyse.
Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti.
Sıkıntı yok. Oyuncu değiştirmemiz lazım.
Suarez.
Değiştiremedik. Maç bitti. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.